Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber C++'da char'la beraber char komutunu kullanarak kendi adama sorduğumuz ismi hafızaya almayı öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce derleyicimizi açıyoruz. Yeni diyoruz. Projeye tıklıyoruz. Console application'a geliyoruz. Ben buraya ne yazayım? Sky 1 yazıyorum. Şimdi tamam dedikten sonra kaydediyoruz bunu. Evet, gördüğünüz gibi kendi kendine şey yaptı. Şimdi buraya bakarsak burada kütüphanelerimiz var. Burada da kod bölümümüz var. Burada kendi kendine system pause ve return exit success demiş. Burada en sonda sistemi durduruyor, yani bu programı durduruyor ve buraya baş ekranı dönüyor. Evet, şimdi başlarsak arkadaşlar, yani kısaca anlatımımız bu olur. Şimdi biz burada ne demiştik? Char komutunu kullanacağız. Char. Bu komut karakterleri aklında tutuyor. Şimdi kullanalım hemen, char dedik. Gördüğünüz gibi hemen siyah, koyu siyah oldu zaten, o kendisi tanımadı. Ben buraya diyorum ki isim dedim ve bir parantez açtım. Buraya 20 karakter diyorum. Ve böylece 20 karaktere kadar şey alabiliyor. Eğer şey yapmasaydım bir karakterini alıyor. Evet, şimdi devam edelim. Char isim dedik. Buraya diyeceğiz ki kod bu ekrana yazı yazdırıyor. Şimdi diyeceğiz ki merhaba, isminiz nedir? Burada Türkçe karakter kullanamıyoruz. Yoksa hata veriyor. Hata dedim. Görüntü bozukluğu ve kötü oluyor. Merhaba, isminiz nedir dedim. Bunu kapatıyorum. Endl yazıyorum. Bu komut hem komutun karışması engelleyecek hem de altı çekiyor diye biliyorum ben. <clears throat> Evet, devam edelim. Cin yazıyoruz. Bu cinle beraber o isim yazdığımız ismi aklında tutacak. Şimdi burada karakterimiz farklı. Burada gördüğünüz gibi sola doğru bakıyordu. Burada sağa doğru bakıyor. Diyeceğiz ki merhaba, isminiz nedir dedik. Buraya isim yazıyoruz ve noktalı virgül koyuyoruz. Bu arada her şeyin sonunda noktalı virgül koyuyoruz genellikle. Evet, cin isim dedik. Bu şimdi ismi aklında tutacak. Biz ne yapacağız? Cout dedik. İngilizcem biraz kötüdür. Yani konuşayım, kusura bakmayın. Merhaba dedim. Boşluk bıraktım ve buraya isim diyorum ve sonunda endl koyuyoruz. Şimdi ilk önce bir programı derleyip çalıştırayım ben. Derle ve çalıştır diyeceğiz. Buraya ben ne yazacağım? Sky 1 yazıyorum. Hem derleyecek, sonra da program çalışacak. Merhaba, isminiz nedir dedi. Buraya ben Emin yazıyorum. Merhaba Emin dedi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya anlatmak gerekirse buraya ekrana bir yazı yazdırma komutunu verdik. Merhaba dedik. Parantezimizi kapattık. Burada isim gördüğünüz gibi iki tane tırnak diyorum. İşte neyse onu ben de bilmiyorum. Görün bakın, char isim kendisi de tanıdı. Şuraya bakarsanız daha demin gözükmüştü. Nasıl gözüktü ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm. Bunu tanıdı.
Yani buraya yazdırmıştık, aklımda tuttu. Ben dedim ki bu ismi burada göster. İsim. Ben buraya başka bir şey yazsaydım buraya da başka bir şey yazacaktık. Yani yanlış anlamayın. Endl dedik. Devam ediyoruz. Merhaba, isminiz nedir? Dedik. Burada diğer şeylere, integer'ları falan diğer derse devam ederiz. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.